Evet. Ve bu Kur'an-ı Kerim biliyorsunuz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanında cahiliye toplumuna indi. Cahiliye toplumu yani bizim geleneksel kültürümüzde işte çok ilkel, çok barbar, dünyadan haberi olmayan, vahşetin bilmem kol gezdiği falan şeklinde anlatılıyorsa da o kadar olmamakla beraber cahiliye kelimesinin tanımladığı, tasvir ettiği bir toplumdu. Yani insanlar vahyin az önce söylediğim vahyin kılavuzluğunda oluşturdukları bir toplum değil. Hazreti İbrahim dininden kalıntılarla onların heveslerini karıştırıp şirket dini dediğimiz şirk bir dine inanan bir toplum oluşturmuştu. Böyle bir topluma Kur'an-ı Kerim indi. Ve yirmi üç sene sonra bu toplumu Kur'an-ı Kerim Asr-ı Saadet toplumuna dönüştürdü.
Dönüştürdü. Evet.
Bu toplumdan Asr-ı Saadet toplumu diyebileceğimiz hepimiz için örnek, ideal bir toplum meydana getirdi. Peki Kur'an-ı Kerim bunu nasıl sağladı? Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelen bu Kur'an hem peygamberi eğitiyordu, yönlendiriyordu, hem o insanları bilgilendirip yönlendiriyordu. Ve herkes bu Kur'an'a bakıyordu, herkes bu Kur'an'a uyuyordu.
Yani onları Kur'an inşa ediyordu.
Kur'an onları inşa ediyordu.
Evet.
Kur'an onları arıtıp dediğim gibi eski tortularından, cahiliye pisliklerinden temizliyordu. Ve bu Kur'an böyle bir toplum meydana çıkardı.
Ve yavaş yavaş okuyorlardı.
Tertiliyle okuyorlardı.
Hızlı hızlı, çabuk çabuk, hatim yapma yarışıyla değil, ayetleri sindire sindire okuyorlar.
Bir an önce bitirip daha çok okuyup bundan hasıl olacaksa ve başkalarına postalamak için okumuyorlardı. Böyle bir anlayış kesinlikle yoktu. Ve enteresandır. Yani Peygamber Efendimiz Hazreti Hatice'yi o kadar seviyordu. Hazreti Hamza'nın ölümüne o kadar e, üzülmüştü. İşte diğer sahabilerin şehit olmasına o kadar üzülmüştü. Bir defa olsun Resulullah veya ashabından birisi Kur'an-ı Kerim'den bir ayet okuyup şu sevdiği insanların ruhuna göndereyim de aklına gel, aklından geçmiyordu. Böyle bir anlayış yoktu. Hep kendileri anlamak, kendileri evet, kendilerini Kur'an'a göre şekillendirmek, kendilerini olgunlaştırmak için Kur'an okuyorlardı.
Evet.
Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim özneydi. Kur'an-ı Kerim fertlere egemendi. Kur'an-ı Kerim kalplere egemendi. Kur'an-ı Kerim topluma egemen oldu. Ve Kur'an-ı Kerim o insanları cahiliye egemenliğinden kurtardı. Var. Az önce arz ettiğim gibi o insanlar o Kur'an'ı okuyup anlamak için, ona uymak için, efendim hayatlarını ona ona göre oluşturmak için okuyorlardı. Şimdi biz Kur'an-ı Kerim'i efendim daha çok sevap kazanmak için kelimelerini anlamadan daha çok tekrarlayıp hasıl olan hesabı bir yerlere postalamak için okuyoruz. Yani Kur'an-ı Kerim bizim sanki sevap teknemizdir.
Yani e, o günkü toplumda Kur'an-ı Kerim'i sevap kazanmak için okuyan ben bir insan olduğunu hiç okumadım. Ben duymadım. Yani şu kadarını okuyayım, daha çok sevap kazanayım. Böylece kendim işte daha çok yükseleyim şeklinde ben bir anlam, bir anlayış olduğunu hiç görmedim. İnsanlar Kur'an-ı Kerim'i anlamak için, efendim e, onu e, öğrenmek için, söylediğiyle amel etmek için, hayatını ona göre şekillendirmek için okuyorlardı.
Evet.
Dolayısıyla Kur'an onları yeni bir toplum olarak şekillendirdi. Ama ne yazık ki bugün Müslümanların Kur'an'a yaklaşımlarında bir çarpıklık var, bir olumsuzluk var. Kur'an artık onların hayatlarına hükmetmiyor. Kur'an öğretilerine maalesef fazla uymuyoruz. Başka yazılmış kitaplar var, bilmem bir takım topluma efendim yön veren bir takım üstadlar var, ağabeyler var, falanlar var, filanlar var. Yani o kadar çeşitli toplumu etkileyen, yönlendiren, yanlış ne yazık ki yönlendiren unsurlar var ki. Bunlar Kur'an'ın önüne geçmiş. İnsanlar Kur'an şöyle diyor diye bir şey anlatıyorsunuz. E diyor benim üstadım böyle diyor, falan kitap böyle diyor, benim şeyhim böyle diyor, benim efendim arkadaşım böyle dedi, benim mezhebim şöyledir. Ya bütün bunlar aslında Kur'an-ı Kerim'in söylediğine göre şekillenmesi gerekirken ne yazık ki zamanla oluşan bu kültür Kur'an'ın önüne geçti ve Kur'an bunlara uydurularak anlaşılır hale geldi. Böylece Kur'an-ı Kerim özne olacağına nesne oldu. Kur'an-ı Kerim yönlendirici olacağına kendisi yönlendirilir oldu. Dünkü akşam e, sohbetinizde geçtiği gibi insanlar mesela <clears throat> Kur'an'ın herhangi bir hükmünü, bir ayetini söylüyorsunuz. E, diyor yok işte bizim mezhep, bizim üstad, bizim rivayet şöyle diyor. Yani sanki bu varlıklar, bu saydığı şeyler Allah'ın buyruklarının önünde, Allah'ın buyruklarının üstünde, Allah'ın buyruğunun üzerinde sanki hakimmiş gibi Kur'an onlara uyduruluyor. Onun için iki yakamız ne yazık ki bir araya gelmiyor ve bugün Müslümanların durumu ne yazık ki içler acısıdır.